Arkadaşlar merhaba. Yeşil Kimya YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün 10. sınıf maarifmodeli uygun öğretim yöntemiyle birlikte kimyasal tepkimeler konusunu beraber işleyeceğiz. Bu üniteyi de kendi arasında iki part ayırdım. Birinci partla başlayalım bakalım. Öncelikle fiziksel değişimi ve kimyasal değişimi bir hatırlayalım. Fiziksel değişim neydi? Aslında maddenin iç yapısının değişmediği, yalnızca işte görüntüsünün, renginin, şeklinin değiştiği. Yani mesela örnek verecek olursak buzun erimesi, işte suyun buharlaşması, buharların tekrar yoğuşup sıvı hale, su hale gelebilmesi ya da sütten tereyağı eldesi, işte metallerin şekillendirilmesi, işte kağıdın yırtılması gibi gibi aslında maddenin iç yapısının değişmediği değişimlere biz fiziksel değişim diyoruz. Ancak kimyasal değişimde işin rengi biraz tabii daha değişmiş oluyor. <laughs> Yani şöyle değişiyor aslında. Tamamen iç yapısını değiştirdiğimiz maddeyi bambaşka bir maddeye dönüştürdüğümüz de diyebiliriz. Ya da maddeyi tekrardan eski haline döndüremeyeceğimizde gibi ifade ettiğimiz bir değişimden bahsediyoruz. Yanma olaylarının tamamını kimyasal değişim örnek verebiliriz. Aynı zamanda işte yaprağın sararması, elmanın çürümesi, işte sütten peynir eldesi. Mesela sütten tereyağı fizikselde ama sütten peynir eldesi, bunlar kimyasal değişimlerdir. Bunun yanı sıra işte farklı neler konuşabiliriz? Karbondioksit gazının, değil mi, suda çözünmesi mesela bu kimyasaldır. Kimyasal bir değişimdir. Hava yastığının açılması kimyasal bir değişimdir. Yağlı boyanın kuruması kimyasal bir değişimdir. Pek çok kimyasal değişim örneği verebiliyoruz. İşte mayalanma, değil mi? Çürüme olaylarını bunları verebiliyoruz. Ancak arkadaşlar tabii ki kimyasal değişimleri, daha doğrusu bir değişimin kimyasal mı fiziksel mi olduğunu anlayabilmek için pek çok kimyasal değişim göstergesi karşımıza çıkabilir. Bunlardan başlıcası renk değişimi olarak karşımıza gelir. Ya da işte ısı veren ya da işte ısı alan bir tepkimeniz var mı? Isı değişimi olarak karşımıza çıkabilir. Gaz çıkışı olarak bir kimyasal değişim göstergesi görebiliriz. Ya da katı yani çökelek oluşumu olarak da kimyasal bir değişim göstergesi görebiliriz. Ama bu değişimler tek başına işte ya hadi gaz çıkışı var bu kimyasaldır diyebileceğimiz bir gösterge de olmayabilir. Yani her gaz çıkışı ya da işte her ısı açığa çıkışı bir kimyasal gösterge olduğunu, kimyasal değişim göstergesi olduğunu da göstermez açıkçası. Bunların birbirini biraz da destekleyebiliyor olması da lazım. Bunların yanı sıra arkadaşlar yine kimyasal değişim göstergeleri olarak ısı değişimi konuşmuştum. Işık değişimi, pH değişimi. Yani mesela pH'ınız sizin 0 ile 7 arasındaydı. Ama birden pH'ınız 7 ile 14 arasına doğru kaydı. Bunlar da aslında başka bir maddeye dönüştüğünü gösterebilir. Koku değişimi, çünkü bazı kimyasal reaksiyonlarda koku değişimi de ortaya çıkabilir. İletkenlik değişimi, değil mi? Bir çözelti ortamında artı eksi iyonlar varsa iletkenlik değişimi gözleyebiliriz. Ya da asallık aktiflik değişimi. Mesela helyum bir soy gazdır. Soy gazlar tepkimelere karşı asaldır. Yani tepkimeye girme eğiliminde değildirler. Ama sodyum mesela çok aktiftir. Hatta su ile bile tepkime verebilir. Hidrojen gazı açığa çıkarır. Bunlar da tepkimeye karşı çok aktiftir. Aslında asallık ve aktiflik değişimi de baktığımız zaman kimyasal değişimlere örnek olarak gösterilebilir. Şimdi karşımıza şöyle minik bir deneysel kısım da çıkıyor. Hatta bunun deneysel kısmı shortslarımızda var arkadaşlar. Oradan da yine tekrardan izleyebilirsiniz. Öncelikle cam balonumuzun içerisinde sirke çözeltimiz var. Ve plastik balonun içerisinde de karbonat, toz halinde karbonatımızı ekliyoruz. Ve daha sonra ikinci şekilde arkadaşlar bu karbonatla sirkeyi tepkimeye girdiklerini gözlemlediğimizde, yani daha doğrusu buluşturduğumuzda bunları karbonat ve sirkenin tepkime sonucunda balonda bir hacim artışı, yani bir gaz çıkışı gözlemiş oluyoruz. Aslına baktığımız zaman sirkemiz asidik bir madde, karbonatımız bazik bir madde değil mi gençler? Yani asit baz tepkime sonucu bu tepkimede karbondioksit gazı açığa çıkarak ne yaptı? Balonu aslında balona hapsedilmiş oldu. Yani biz açığa çıkan karbondioksiti balonda toplamış olduk. Yani kimyasal değişim göstergelerini de günlük hayattaki maddelerle de bu şekilde aslında deneysel bir yolla da gözlemleyebiliriz. Tabii buraya küçük bir not düşmekte fayda var. Çünkü neden karbondioksit gazı çıkıyor? Mesela az önce sodyumla suyu tepkimeye girerse hidrojen gazı açığa çıkar demiştim. Ama bu tepkimede karbonatlı bileşikleri arkadaşlar, mesela sodyum bikarbonat ya da sodyum karbonat, kalsiyum karbonat da olur. Karbonatlı bileşikleri asitlerle tepkimeye soktuğunuz zaman, yani mesela burada asetik asit var, burada hidroklorik asit var. Asitlerle tepkimeye soktuğumuz zaman arkadaşlar açığa çıkan gazımız karbondioksit gazı olmuş oluyor. Yani karbonatlı bileşikler asitlerle karbondioksit gazı oluşturur gibi bir genelleme yapabiliriz.
Kimyasal tepkimelerde bilinmesi gerekenler. Şimdi arkadaşlar öncelikle pek çok öğrencinin yapmış olduğu bir hata var. Tepkimenin şu kısmı, yani daha doğrusu size göre de sol tarafı girenler. Yani reaktifler. Yani sizin deneye başlamadan önce kabınıza almış olduğunuz, alacağınız maddeler. Tepkimenin size göre ise sağ tarafı arkadaşlar ürünler. Yani tepkime sonunda oluşan maddeler, yani elde edeceğiniz maddeler. Şu arada bir tepkimenin yönünü gösteren bir okumuz var. Buraya ısrarla eşittir yazan öğrenciler var. Arkadaşlar matematiksel bir denklem kurmuyoruz aslında. O yüzden buraya dikkat etmekte fayda var. Şimdi az önceki tepkimelerde bir geri gelelim. Bakın işte S harfi, suda harfi, G harfi değil mi? Pek çok böyle parantez içerisinde gösterilen fiziksel haller var. Bunlar aslında bize tepkimeye giren maddenizin hangi fiziksel halde olduğunu gösterir. Eğer K harfiniz varsa katıdır. S harfi varsa sıvıdır. İşte G harfiniz varsa gazdır. Ya da suda şeklinde geçiyorsa suda çözünmüş anlamına gelir. Bazı kaynaklarda bunu aqua olarak da görebilirsiniz. Tepkimenizin size göre sol tarafı tepkimeye girenler, sağ tarafı ise tepkime sonucu oluşan maddeler, yani ürünleriniz olarak karşınıza gelir. Aynı zamanda şundan da bahsetmek isterim. Mesela çinkonun önünde herhangi bir katsayı yok. Yani aslında 1. Hidroklorik asitin önünde 2 katsayısı var. Yani bu şu anlama geliyor. Çinkodan 1 giriyorsa hidroklorik asitten 2 giriyor. Yani 1'e 2 bir oran var aslında. Yani bu önündeki katsayı hidroklorik asitten hani çinkoya göre kaç oranda almanız gerektiğini de gösteriyor bir yerde baktığınız zaman. Şimdi burası böyle biraz sözel gibi kalıyor ama bunları kimyasal hesaplamaları konuştuğumuzda aslında birazcık daha pratiğe döktüğümüzde anlaşılacak yerler. Ama yine de böyle küçük örneklerle açıklamaya devam edelim. Kimyasal tepkimelerde korunan özelliklerimiz var. Şimdi arkadaşlar tepkimenin giren yerinde mesela çinkonuz var. Az önceki tepkimeyi şuraya alayım ben. Şurası. Şöyle olmuş olsun. Tepkimenin girenlerinde çinko metaliniz varsa ürünlerde de çinkoyu rastlamak zorundasınız. Tepkimenin girenlerindeki çinko ürünlerde bakıra dönüşmüyor yani. O yüzden atom türü ve sayısı korunmak zorunda. Şimdi mesela denklem denkleştirmede tekrardan göreceğim ama 2 klorunuz var. 2 çarpı 1'den 2 klorunuz var. Bakın burada da 2 klorunuz var. Atom türünüz ve sayınız kesinlikle kimyasal tepkimelerde değişmez. Toplam kütle değişmez. Kütle korunumu yasasına göre düşünecek olursak ve tabii ki şöyle bir düzeneyi de düşünürsek ağzı kapalı bir kabı düşünün.
Deney öncesinde ve sonrasında tarttığınızda toplam kütlenin korunması gerekecek. Ama ağzı kapalı olması lazım. Aynı şekilde toplam proton, toplam nötron, toplam elektron sayısı, toplam elektriksel yük, çekirdek yapısı, toplam enerji bunlar da kimyasal tepkimelerde korunur. Şimdi çekirdek tepkimesi yapsak aslında o zaman çekirdeğin yapısını bozacağımız bir şey olduğundan dolayı proton, nötron, elektron, işte elektriksel çekirdek yapısı bunlar bozulur ama kimyasal tepkimelerde bunlar, bu kısım tabii ki de bu kısımda bunlar bozulmayacak. Yani korunacak özellikler. Kimyasal tepkimelerde değişebilen özellikler. Fiziksel hal değişebilir. Katıyla başlattığınız bir tepkimeyi mesela kalsiyum karbonatı katıyla ne yaptım? Ben ısıttım. Kalsiyum oksit ve karbondioksit gazına dönüştürdüm. Hadi burası da katı oldu. Katıyla başladım ama ne yapmış? Bir kısmı gaza dönmüş. Fiziksel hal değişebilir. Molekül sayınız değişebilir. Mol sayınız değişebilir. Bakın toplam hacim, toplam basınç bunlar değişiklik gösterebilir. Zaten kimyasal değişimlerde renk, koku, tat, iletkenlik bunlar zaten değişiklik gösterebiliyor. Taneciklerin elektron sayısı değişiklik gösterebilir. Bakın toplam elektron sayısıyla taneciklerin elektron sayısı değişiklik gösterebilir. Çünkü kimyasal tepkimelerde mesela çinkonuz burada elementel halde ama burada bileşiğe dönmüş. Yanındaki klorla elektron alışveriş yapacağı için sizin buradaki çinkonuzun elektron sayısı değişmiş. Ama totalde toplam elektron sayınız değişmemiş. Buralar önemli. Taneciklerinizin çapı da değişebilir. Mesela elektron veriyorsa çapı azalabilir, elektron alıyorsa çapı artabilir. Bunlar yine arkadaşlar periyodik cetvelde bilmemiz gereken periyodik cetvele ait özelliklerde de geçen yıl görmüş olduğumuz konuların içerdiği yerler. Yani şöyle bir 9 ufaktan da bir çevirmek de gerekebilir bazen. Tam puzzle'ın parçalarını oturtabilmek için. Devam ediyorum. Şimdi yeni sistemde tabii ki tepkimelerin oluşum süreçlerini bir modelleme aşaması var. Bence öğrencilerin bunu birazcık daha anlaması için güzel bir alanda olduğunu düşünüyorum. Şimdi ben size şeker desem sizin ilk önce aklınıza gelen makroskopik gösterim gelir. Yani işte küp şeker gelir, toz şeker gelir ya da işte değil mi böyle şeker hali yani daha böyle gündelik hayatta kullandığımız hali gelir. Ama bunu sembolik olarak gösterecek olursak artık bir kimyasal formül aklımıza gelmelidir. Alt mikro gösterim. Kitapta çokça karşımıza çıkar alt mikro gösterim, yani uzay dolgu modeli.
Yani hangi atomlar yan yana kim kime bağlanmış, dışarıdan hani böyle alt mikroda minik halde nasıl duruyor, bunu görebileceğimiz bir model. Şimdi bundan sonraki sayfada şöyle bir modellemeyi alt mikro seviyede bir denemeye çalışalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle sınav kağıtlarında zaten birden fazla renk kullanamayacaksınız. O yüzden ben de hani modellerinizi renkli renkli kullanamayacağınız şekilde, sınavda kullanabileceğiniz şekilde yapmaya çalışacağım. Şimdi sizin burada girenlerde karbon atomunuz, oksijen atomlarınız var. Üründe karbondioksit oluşturmuşsunuz. O zaman karbon atomunuzu şöyle boş yuvarlak alsam ve oksijenleri şöyle çizgili yuvarlaklar alsam, değil mi? O2 olduğu için şöyle çizgili yuvarlaklar halinde alsam, girenlerin modellemesini, alt mikro seviyedeki modellemesini bu şekilde yapabilirim. Ürün haline getirdiğimde ise karbona bağlı iki oksijeniniz var. O zaman oksijenlerimi çizgili göstermiştim. Demek ki bu şekilde bir modelleme yapabilirim. Devam ediyorum. Başka bir tepkimeye geldim. Yine alt mikro seviyede modelleme yapacağız. Bu sefer metan molekülünü vermiş. Karbona 4 tane hidrojen bağlıyorum. Karbonum yine boş yuvarlak olsun. Hidrojenlerimi 4 tane şöyle etrafına yuvarlakları yerleştireyim. Bu sefer hidrojenlerim çizgili olsun. Hatta şöyle bile yapayım değil mi? Anlaşılması kolay olsun. Bu hidrojen olsun. Şurası karbon. Oksijeni de komple şöyle koyu yapalım. Bu da oksijen olmuş olsun. Şimdi artı dedim. Tabii oksijenleri de şöyle iki tane iki tane çizeceğim. Bakın iki tane O2 varmış. Az önceki tepkimede birazcık daha böyle girenler ürünleri çizdim. Ama tabii ki arkadaşlar bunun bir de şu kısmı da vardır. Yani bunlar direkt yan yana gelince direkt pat diye ürünleri oluşturmaz. Şurada aslında bir etkileşim hallerine gelirler. Hadi üşenmeyelim, oraları da bir çizelim, modelleyelim oraları da. Şöyle çizgilerimiz olsun. Değil mi? Bunlar şöyle bir etkileşim haline girerler mi? Girerler. Şöyle etkileşim halleri olsun. Ve sonuç olarak da ürünlere gelmiş olsunlar. Şuraları da yazalım girenler ve ürünler diye. Burada da ne lazım bize? Bir karbondioksit lazım. Karbonumuz yuvarlaktı. Oksijenlerimiz tamamen doluydu.
İki tane su lazım bana. Tamam. Oksijene bağlı hidrojenlerimiz var. Oksijenim zaten tamamen dolu, hidrojenlerim çizgiliydi. Bakın ne yapıyoruz? Aslında bu şekilde 3 boyutlu bir yapıyı kağıt üzerine daha 2 boyutlu olarak modellemiş oluyoruz. Burası arkadaşlar aslında burayı da reaksiyon esnası desek de hoş olur. Bu şekilde modelleme yapabiliriz. Aşağıdaki kimyasal tepkimenin alt mikro seviyede modellemesini tepkimeler ile eşleştiriniz. Tamam, şöyle yapalım. Şimdi magnezyumun hidroklorik asitle bir tepkimesi verilmiş. Bir de hidrojen gazının oksijen gazıyla tepkimesi sonucu su oluştuğu bir kimyasal tepkime verilmiş. Hadi buna A diyelim, buna B diyelim. Bunlar da 1'e 2 olsun. Bakalım kim kiminle eşleşecek. Öncelikle arkadaşlar magnezyumunuz nasıl bir element? Bir metal değil mi? Metaller kendi arasında sıkı sıkı bir şekilde istiflenmiştir. Aynı zamanda hidroklorik asitiniz de bakın hidrojen ve klordan mı meydana geliyor? Şöyle göstereyim. Yani bir hidrojen bir klor birbirinden farklı olması lazım. İkiye doğru yönleniyorum aslında. Magnezyum klorür iyonik bağlı bir bileşik olduğu için, iyonik bağlı bileşik olduğu için iyonik bağlı bileşiğiniz kristal örgü yapısında bulunacaktır. Kristal örgü yapısı. Bu yüzden A tepkimesini ikinci modelle eşleştirebilirim. Hatta burayı da bir sağlamasını yapalım. İki tane H2 gazınız var. Hidrojen, hidrojen. Şu rengi bir değiştireyim. Hidrojen, hidrojen. Bakın. İki hidrojen gazınız var. Bir oksijen gazınız var. Oh çok güzel. Oksijen, oksijen. Bunlar da bu tarafa gelmiş. Tamam, o zaman ne yapacağız? Su yapmaya çalışıyoruz. Oksijenler ortada, hidrojenler yanlarında. Gayet güzel. Bunun da modellemesini yapmış, yani eşleştirmiş oluyoruz aslında. Şöyle temiz güzelce de bir yazalım. O zaman bu tepkimenizi de bir numaradaki modelle eşleştirebilirsiniz. Bu kısma kadar arkadaşlar en azından modellemeyi, kimyasal değişimi ve fiziksel değişimi tekrardan bir hatırlamayı, kimyasal değişim göstergelerini, kanıtlarını bir kez daha konuşmuş olduk. Bir sonraki partta görüşmek üzere.